Merhabalar arkadaşlar, Net Konteyner Prefabrik'e hoş geldiniz. Ben Metin Can. İhracat ürünlerimizin sevkiyatına başladık. Arkamızda durmakta olan e, konteynerimiz biraz sonra vincimize bağlandı zaten. Tır ileride gelmek üzere. E, tırın üzerine yerleştirilecek ve buradan gümrüğe gidecek. Orada gümrüklemesi tamamlandıktan sonra gemiye bindirilecek. Gemiyle İtalya'ya geçecek. Oradan Almanya Frankfurt'a ulaşacak inşallah. Yani Almanya yolcusu kalmasın arkadaşlar. Ürettiğimiz ürün e, müşterilerin yine istediği şekilde üretildi. Almanya'da inşaat firmasının bir tanesine gidecek. Orada binalar yapan bir firmaya gidecek. E, Türkiye'den biz oraya e, daha önce Hollanda'ya da göndermiştik. Şimdi de Almanya'ya e, ihracata ürünler gönderebiliyoruz. Ama konteynerimizin şöyle bir özelliği var. Tırın üzerine bu konteyneri koyduk diye bir konteyner gitmiyor arkadaşlar. Bunun diğer eşi var öbür tarafta. E, ikincisini de arkasına koyacağız. Bir tırın üzerine iki tane koyacağız. Ve yine bitmedi. Bunun içerisinde e, dört tane daha konteynerimiz olacak. Yani konteyner içinde konteynerleri sevk edeceğiz. Şimdi konteynerin detaylarına fazla girmeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz Net Konteyner size özel çözümler üretiyor. Yaşam konteynerleri, bağ bahçeler için ürünler, şantiyeler için çözümler. Yani yaşanmak istenen her yerde Net Konteyner var. Ee, hemen içerisine bir göz atalım diyeceğim. Şimdi burada büyük camları açtığımızda içerideki göz attığımız ürünler sevkiyata gönderdiğimiz diğer dört tane konteynerin parçaları arkadaşlar. Bunların e, parçalarını biz buradan göndereceğiz. Oraya bir tane eğitim verdiğimiz arkadaşımızı göndereceğiz. Bu arkadaşımız orada bunların kurulumunu gerçekleştirecek. Biz görüntüde iki tane ama gerçekte altı tane konteyneri sevk etmiş olacağız arkadaşlar. Tırımız da geldi. Ee, tırımız da diğer taraftan geldi. Biraz sonra yükleme tamamlanacak. Ama isterseniz atölyenin içinden geçelim. Diğer tarafta bu ürünün devamı vardı. Hemen onu da bir göz atalım ee, birlikte. Ondan sonra sevkiyatımızı, yüklememizi gerçekleştirelim diyorum. Şu anda atölyemizin içerisinden geçiyoruz. Ee, diğer tarafta başka yaptığımız ürünler de yine yanında var. Ama benim size gösterecek olduğum ürün e, Almanya, Frankfurt'a gönderecek olduğumuz ürün. Şimdi burada bir tane açıklık var. Bu açıklığın ana sebebi müşterinin istediği diğer konteynerların büyük parçalarının buradan girebiliyor olması gerekiyordu. O yüzden bu açıklık var. Bunun detayları var. Oradaki arkadaşımız bu detayları kapatacak. İsterseniz burada kapıdan değil de buradaki açıklıktan girelim bu sefer. Emre oradan görüntü almayı tercih etti. Birlikte bir göz atalım. Şimdi biz içerisini oldukça e, yoğun bir şekilde doldurduk. Biz yaşam konteyneri üretiyoruz ama ürettiğimiz yaşam konteynerleri yük konteyneri Kalitesine sahip olduğu için içerisindeki ağırlıkları ne kadar ağır olursa olsun tek parçada vinçle kaldırdığımızda dağılmadan bizim konteynerlarımız kaldırıp götürebiliyor arkadaşlar. Şimdi piyasada ucuz ürünler var. Biliyorsunuz sandviç panelden yine üretiliyor ama adı panel e, veyahut da işte başka yaşam konteynerleri var. İddialıyım, hiçbirisinin içerisine bu kadar yük koyduğunuzda kesinlikle kaldırdığınızda bu yükle birlikte kalkmayacaktır, dağılacaktır arkadaşlar. Ama bizim net konteynerin yaptığı ürünler kalite odaklı olduğu için içerisindeki yükleriyle beraber kaldırıp yüklemeye veyahut da tekrar orada indirmeye müsait arkadaşlar. Bugün burada kısa kesmek zorundayız çünkü ihracatla ilgili daha bir sürü işlemlerimiz var. Faturalarımız kesilecek, çeki listesi yapılacak, gümrükleme yapılacak derken ben sizlere iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Yalnız bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. w w w nokta net konteyner nokta com sıfır beş yüz kırk bir yüz doksan bir elli bir elli bir. Bizlere ulaşabileceğiniz numaralar bunlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, iyi günler diliyorum.